Risale-i Nur'u anlamayla alakalı böyle e, bir noktayı nazar, böyle buna pek dikkat edilmiyor. Genelde Barla Lahikası'nda e, Hulusi abinin böyle e, üstadımıza yazmış olduğu mektuplarda bunu net olarak görebiliyoruz. Böyle e, okumuş olduğu, eline geçen risaleleri üstada izah ediyor. Böyle dikkat ettiğimiz zaman böyle e, nazm-ı meaniye uygun olarak izah etmiş. Yani mananın dizilişine uygun mana vermiş. Üstadımız İşaretül İcaz'ı tefsir ederken böyle e, harflerin, cümlelerin, kelimelerin böyle nasıl yan yana uygun bir şekilde dizildiğini anlatmış, tefsir etmiş. Şimdi bu aynı metot Risale-i Nur'da da var. Mesela üstadımız e, Barla Lahikası sayfa iki yüz seksen birde e, Hüsrev abiye risalelerin, zannediyoruz ki risalelerin hattı hakikisini sen buldun veyahut yakınlaştın diyor. Yani Hüsrev abi böyle fazla yazısı, yazısı olmamasına rağmen ne yapmış? Yazmış olduğu nüshalarda böyle bakıldığı zaman tevafuklu. Mesela Resul-i Ekrem kelimeleri alt alta gelmiş, lafzayı celaller alt alta gelmiş, yan yana gelmiş, üst üste gelmiş böyle. Üstad diyor ki zannediyoruz ki sen diyor Risale-i Nur'ların hatta hakikisini buldun. Şimdi yazının hattı hakikisi olduğu gibi mananın da hakikisi var. Peki mananın hakikatini, hakikisini elde etmek için ne yapmamız lazım? Buna nazm-ı meani deniyor. Yani mananın dizilişi çok ehemmiyetli. Çünkü bir şey böyle bir kuş bakışı bütünlemesine külle bakamayan daha böyle içerisine girince ehemmiyetli, böyle istikrarlı, böyle istenilen manayı elde edemeyebilir. Önce külli bir bakış lazım. Okumuş olduğunu mesela bir cümleyle özetleyebiliyor musun? Mesela okudun, burada ne anlatıyor? Ha, sebatı anlattı. Bir okudun, burada fedakarlığı anlattı. Bir okudun, Kur'an'ın muzeliğini nazara verdi. Peygamberimizin şahsiyetini anlattı. Bunu yapabiliyor musun? Böyle manaya intikal noktasında ehemmiyetli bir esbab bu. Şimdi mananın dizilişi, bakın diyelim ki ben mesela bir risaleyi okuyorum. Birinci sözü okuyorum, ikinci sözü, üçüncü sözü. Önceki risalede ne anlattı, sonraki risalede ne anlatıyor? Bu okumuş olduğum meselenin diğer meselelerle bağlantısı nedir? Böyle yapabilen insan, bakın çok ehemmiyetli bir şey söylüyorum. Ya ilhama mazhar olur, ya sunata mazhar olur, ya işarete mazhar olur, ya tuluata mazhar olur. Bir şekilde Cenab-ı Hak'la görüşüyorsun. Bir şekilde.
Ha. Şimdi buna örnekler. Mesela birinci söz Allah ismini anlatıyor. Nazm-ı Meani örnek. Birinci söz Allah ismini anlatıyor. İkinci söz e, imanı anlatıyor. Yani Allah'ı tanıttırdı. Birinci söz Allah ismini anlattı. Bakın Bismillahirrahmanirrahim'i değil birinci sözde. Allah'ı anlatıyor. Rahman ve Rahim'i Besmele'nin sırlarında anlatıyor. Şimdi Allah'ı tanıttırdı birinci söz. Tanıttırdıktan sonra ne lazım? İman. İkinci söz imanı anlatıyor. İman da ettin. Üçüncü söz ibadeti anlatıyor. İbadeti de anlattı. Dördüncü söz ibadetin hülasası namazı anlatıyor. Bakın nasıl dizilmiş sıra sıra. Dördüncü söz ibadeti anlatıyor. Beşinci söz, şey dördüncü söz namazı. Beşinci söz namaz kılmazsan, günahlardan kaçınmazsan ne olur? Namazı kıldın, günahlardan da kaçındın. Peki daha ne yapalım? Nefis ve malını satacaksın. Nefis malını sattın. Nefis ve malını satmanın neticesi olarak karlar veya satmazsan ki hasaretler, zararlar. Bakın nasıl dizilmiş. Allah'ı anlattı, imanı anlattı, ibadeti anlattı, namazı anlattı, namaz kılmazsan ne olur dedi. Sonra nefis malını satmak, onların kazanımları, kazançları değil mi? Buna nazm-ı meani deniyor. Bir, mesela risalelerin kendi arasında da bu var. Mesela on sekizinci söz. on sekizinci söz iki makamdır. Birinci makamı üç noktadır. İkinci makam daha yazılmamıştır. Bakın üç nokta on sekizinci sözde birinci noktada kainattaki güzelliklerin gözükmemesinin enfüsi sebebi anlatılıyor. Nefs-i emmare bir sille-i tedip. İki. İkinci noktada kainattaki bütün güzelliklerin gözükmemesinin afaki sebebi anlatılıyor. Her şey ya bizzat güzeldir ya da neticesiyle güzeldir. Bu şekilde bakamayınca güzellik gözükmüyor sana. Üçüncüsü de bütün güzellikler ancak enfüsi ve afaki Risalet-i Ahmediye aynasında görebilirsin. Üçüncü noktada da bu anlatılmış. Bu on sekizinci sözün nazm-ı meanisidir. Başka bir örnek yirmi dördüncü sözden. Şimdi yirmi dördüncü söz Risale-i Nur'un en ağır bahislerinden biridir. Mesela Risale-i Nur'da sözlerden yirmi dördüncü sözü veyahut da yirmi dokuzuncu sözü, mektubattan yirmi dördüncü mektubu, lemalardan da ismi hayı veya ismi ferdi anlayan Risale-i Nur'un her yerini rahatlıkla anlayabilir. Çünkü buralar en ağır bahislerdir. yirmi dördüncü sözde Böyle havasa bildirilen ismi azamı orada anlatıyor. yirmi dördüncü sözde beş tane dal vardır. Üstadımız diyor ki dördüncü dala dikkat et, beşinci dala çık, meyveleri kopar diyor. Şimdi nazm-ı meaniyi bilmeyen kimse bu ifadeyi anlayamaz. Yani nasıl meyveyi koparım, niye dörde bakayım, niye beşteki meyve nedir? Nazm-ı meaniyi bilmeyen adam bu cümleyi anlamaz. İşte Risale-i Nur'daki, yani Risale-i Nur'dan alınan marifeti ilahiye lezzeti hiçbir şeyden alınmaz. Eğer bu nazm-ı meaniyi bilebilirsen o cümleyi anlarsın. Bak şimdi söyleyeyim ben. Şimdi beş tane dal var ya yirmi dördüncü sözde. Birinci dal Esma-i Hüsna'yı külli görmekten bahsediyor. Külli bir şekilde Esma-i Hüsna'yı görmek lazım. İkincisi, o külli olarak görmüş olduğun Esma-i Hüsna'yı nev'en veya ferden külli olarak yaşaman lazım. Yaşaması nispetinde reşe olmuş, katru olmuş, zühre olmuş. Üçüncü dalda da, şimdi birinci dalda külli gördün, ikinci dalda külli gördüğünü külli yaşadın. Üçüncü dalda da bu görüp yaşaman nispetinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini anlıyorsun. Yani üçüncü dalda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri niçin anlaşılmamış o anlatılıyor. Niye? Çünkü cüziyette kalıp külliyet kesbedememiş. Kesbedemeyince o zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri tam anlaşılmamış. Dördüncü dalda ise kainatı bir saraya benzetiyor ve içindeki cemaat, melaike, hayvanat, insanların vazifelerini anlatıyor. Şimdi dördüncü dalda kainatı bir saraya benzetiyor ya, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üçüncü dalda sözlerini anlayan kimse kainatın bir saray gibi olduğunu, içindeki mahlukatın niçin yaratıldığını, ne vazife göreceğini ve insanın tanımı yapılıyor. İnsanın vazifeleri anlatılıyor. Bu sefer insan ne yapacak? Dördüncü dalda bu anlatılmış. Beşinci dalda ise, şimdi dördüncü dala dikkat et. Beşinci dalda meyveleri kopar dedi ya. Heh. Dördüncü dalda kainat ve içindeki mahlukatın vazifeleri ve insanın vazifeleri, konumu. Sen kendini tanımladın, bu dünyaya niçin geldin? Ne yapman gerekiyor? Vazifelerin nelerdir? Öğrendin dördüncü dalda. Beşinci dalda o zaman senin için yapılmış meyveler var. Nedir o? Muhabbet meyvesi. Birinci meyve. İkinci meyve, ubudiyet meyvesi. Üçüncü meyve, sünnet-i seniye meyvesi. İlahir. O zaman ne yapıyorsun? Bu meyveleri koparabilirsin. Şimdi kendisini tanımlamayı bilmeyen, niçin yaratılmış? Bu dünyadaki vazifeleri nelerdir? Allah ile nasıl münasebet kuracak? Bunları bilmeyen adam beşinci daldaki o beş tane meyveden koparamaz. Kopardığını zannedersin. Veya da derecesine göre koparmış olur. Şimdi bunu niye anlattık? Buna nazm-ı meani deniyor. Mananın dizilişi.
Şimdi bu şekilde okumuş olduğumuz yere öncekiyle ve sonraki yerle karşılaştırdığımız zaman, tamam mı? O zaman üstadımız nasıl ki risalelerin hattı hakikisine Hüsrev yaklaşmış diyor. Heh, mananın da hattı hakikisine o bu şekilde bakan insan yaklaşır yani. Cenab-ı Hak bu şekilde bakmayı bize nasip etsin.